Herkese iyi akşamlar. on sekiz Aralık iki bin yirmi beş saat yirmi bir kırk beş civarı. Şimdi şuraya yemek artığı, ekmek ufağı ne varsa döktüm. Şuraya da mama döktüm. Tabii sandal yemek artığı olan karışımı, ekmek ufağı yemek artığı olan karışımı tercih etti. Bak kedi de gidip mamayı yemiyor. Bak orada mama var. Git de ye. Bu mamayı beğenmediler. Sizin beğenmediğinizi başka köpekler yerde tane bile bırakmıyor. Yemek artığı, makarna, poğaça, ekmek. Hayır, sürünme lütfen. Sürünme. Ye bakalım sandal. Senin yemediğini diğer köpekler vallahi hiç affetmiyor. Şimdi bu mama burada kalıyor ya. Bu mama aslında burada tabi biz gittikten sonra her köpek bana alışkın değil. Ben buradan gittikten sonra sandal da peşime geliyor zaten. Burada yatmıyor. Binanın önünde yatıyor. Burası ışık var diye buraya getiriyorum yemeği. Biz gittikten sonra köpekler bir geliyor. Hangisi baskınsa siliyor, süpürüyor, karnı doyuyor, çıkıyor kenara. Hı. Tamam, sakin, hemen hırlama. Bak kedi de gidip yemiyor mamayı. Kedinin gözü de yemek artığında. Aferin sandal, ye bakalım. Pis, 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 pis. Bak şurada duruyor. Tam karanlığın, karanlıkla ışığın birleştiği yerde ama ben görüyorum da siz göremiyorsunuz. Orada duruyor, gelmiyor bak kedi.
Bir senedir, aşağı yukarı bir senedir. Hadi bir sene olmadı da diyelim ki sekiz ay oldu, dokuz ay oldu. Bunları besliyorum. Zaman zaman video çekiyorum. Zaman zaman işim acele oluyor. Getirip mamayı buraya döküyorum veya eve yakın bir yer var. Çöp konteynerlarının yanına döküyorum. Video çekmeden gidiyorum. Kediler de köpekler de bana aslında alışkın olması lazım ama hayvanlar içgüdüsel olarak kendini hemen koruma altına alıyor, yaklaşmıyor. Çünkü niye? Bir başkası vuruyor, kovalıyor, dövüyor. Hayvan diyor bu da beni dövecek diyor. Hadi bakalım Sandal. Aferin sana. Yemek artığını sevdin. Sandal, onun içinde köfte parçası vardı. Onu buldun mu? Onu da ben mi bulayım sana? Hani kangalcıların tarif ettiği kangal var ya, çekik gözlü, alnı düz, dudakları sarkık olmayacak. Arka ayakları özellikle tavşan ayakları olacak. Yere basan kısmı uzun olacak. Postu kalın olacak. Tüyleri sık ama böyle cıbıl tüy olmayacak. Tam tarife uyan bir kangal. Sadece kuyruğunu tam kıvırmıyor. O kadar kusur kadı kızında da olur derler ya. Bunda da o kusur olsun. Aferin sana Sandal. Hı. Biraz da şöyle damak tadını değiştir. Ağız tadını değiştir bir. Ye dedim ama yemiyorsun, öyle mi? Otur. Otur kızım. Aferin sana. Otur. Hmm. Aferin sana.
Bak bana. Sandal. Sandal amma ağzın yaladın. Bana bak. Köpek yok orada şu anda. Sen de ye bakalım. Yarın da yine bu mamayı getireceğim. Bir de farklı bir mama var. Onu getireceğim. Yine birini bu tarafa, birini diğer tarafa dökeceğim. Bakalım hangisini yiyecek, hangisini tercih edecek. Sorun sandalda mı, mamada mı? Ye bakalım. Bu da bizim binanın önünde duruyor. Elimle poşetle, elimde poşetle çıkar çıkmaz hemen peşime takılıp geliyor. Aferin sana, ye. Karnını doyur. Sandal her zamanki yerine yattı. Yattın mı sandal? Bak kedi şurada. Görebiliyor musunuz? Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel. Arkadaş gözükmüyor ya. Hadi sandal. İyi akşamlar de bakalım. Nereye bakıyorsun? Kim var orada? Kurtçul sandal. Kurtçul, kurtçul. Kurtçul sandal ya. Sandal kurtçul diyorum ama tilkiyi görüp kaçarsan var ya rezil oluruz. Öyle bir videonu yakalarsam, görüntünü yakalarsam çekerim bak sana söyleyeyim, ayıplık olmasın. Hadi bakalım. Herkese iyi akşamlar, iyi seyirler. Bugünlük de bu kadar. Bu videoyu yarın paylaşırım. Bugün paylaşmam. Sandal bak bakalım. Bakmıyor musun? Hiç sen bilirsin.